Şekli şemalde bir değişik böyle. Nestle cornflakes çikolata ve çerezza cips deniyorum. Şimdi önce tabii ki çikolatadan başlayacağım. Çünkü neden? Havalar 50 derece. Bu erimeden size göstermem lazım. Bakalım tadı nasılmış. İçeriğine tabii ki değinmiyorum. Çünkü bunun içeriğinin sağlıklı olma olasılığı yok biliyorsunuz ki. Geçiyorum tadıma. Ya normalde bu cornflakeslerin tadını açıkçası ben çok sevmiyorum. Yani onun yerine çok daha güzel granola alternatifleri var. Ama bakalım belki bu hani böyle wow derecesindedir. O yüzden bir merak ettim açıkçası. Şu arkadan böyle içi krokanlı gibi duruyor ha. Allah Allah. Bakalım tadı nasıl? Ay böldüm. Geçelim tadıma. Yani görüyorsunuz değil mi? Hani böyle beklentim çok yüksek olmadığı şeyde bile ağzım sulanıyor gerçekten. Yiyorum. Hiç fena değil. Çikolatası güzel. Ya o cornflakes'i yerken hani böyle bir çıtırtı hissi veriyor aslında sadece. Yani böyle cornflakes'in bir baskın tadı yok. O yüzden tercih eder miyim? Hayır. Çıtırtıyı krokanlı bir çikolatada daha kaliteli yaşayabilirsiniz bence. O yüzden buna puanım 5. Geçtim Çerezza'nın cipsine. Bunun içeriğine bir değineyim. Mısır irmiği, kanola yağı, tuz, asitlik düzenleyici varmış. Yani içeriği yani çok da iyi değil. Sadece trans yağ yoktur diyor. Başka da bir şey demiyor. Geçtim yemeğe. Şekli şemali bir değişik duruyor. Şöyle bir görüntüsü var. He, buradan da görüntüsü farklı. Şekli şemalde bir değişik böyle. Tadı fena değil. Mısır cipsi vibe veriyor. Ki içinde zaten mısır irmiği var. Ama ağza yapışıyor. Ne kadarmış tamam. Kaç grammış bu? Ha, 60 grammış. Tamamen burada yazıyormuş, göremedim. 100 gramı içinde 507 kalori diyor. Hesaplamasını siz yapın. 250. Yani 300 gram falan bu ortalama. 300 küsürlerde. Gerek yok. Yok, beğenmedim. Kaç veriyorum? Puanını söylemedim. 3. 3,5 olsun hadi. Yani bilemedim. En fazla bu kadar.